Merhaba sevgili arkadaşlar. Soru bankamızda yer alan Zamirler 2 testinin çözüm videosuyla karşınızdayım. Birinci sorumuzdan gelin başlayalım. Diyor ki cümlelerin hangisinde aynı türden zamirlere yer verilmemiştir? Bakıyoruz. Sen, ben kişi zamiridir. A şıkkında verilmiş. B şıkkında hepsi belgisiz zamirdir. Ne soru zamiridir? Bize kişi zamiridir. Bu durumda B şıkkında aynı türden zamirimiz yoktur. C şıkkı şunları oradan derken ve buraya derken bir işaret zamirleri kullanılmış. D şıkkı ne derken nereye derken arkadaşlar soru zamiri kullanılmış. E şıkkı çoğunu derken burada belgisiz zamir, azını derken burada belgisiz zamir, biz derken siz derken burada ne kullanılmış yine? Kişi zamiri kullanılmış. Sorumuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Geçiyoruz ikinci sorumuza. Diyor ki cümlelerin hangisinde ilgi zamirine yer verilmemiştir? İlgi zamiri dediğimiz şey neydi? Ki'ydi. Ki'nin zamir olmuş hali idi. Bizimki ne yaptı yapacağını derken bu ilgi zamiridir. Doğrudur. Seda'nın yaptığı yemek çok güzeldi. Benimki ise olmamıştı derken bu yine ki zamirdir. Doğrudur. Görevliler bizi görünce arabadaki müziğin dediğinde arkadaşlar daki diye gelen ki neydi bizim? Sıfat yapan ki'mizdi. O zaman burada ilgi zamiri yoktur diyoruz. Sizinki derken evet burası yine bir ilgi zamiridir. Onlarınki derken evet burası yine nedir? Bir ilgi zamiridir. Sorumuzun cevabı C şıkkı olacaktır. Üçüncü sorumuz. Cümlelerin hangisinde belgisizlik bildiren sözcük zamir türünde değildir demiş. Dikkat edelim. Hiçbiri burada arkadaşlar zamirdir, doğrudur. Belgisizlik bildirir. Birkaçı yine bir belgisiz zamirdir. Bankadaki paranın tümünü, evet buradaki tümü kelimesi yine bir belgisiz zamirdir. Bazı romanlar var demiş, dikkat edin, ancak yanında isimle beraber kullanılmış. O zaman bu belgisiz zamir değil, belgisiz sıfat yapar. E şıkkında yine herkes kelimesi belgisiz zamirdir. Cevabımız D şıkkı olacaktır. Geldik dördüncü sorumuza. Cümlelerin hangisinde işaret bildiren sözcük zamir türünde değildir demiş. Buralarda evet işaret zamiri olmuş. Bu makine dediği için bakın önünde isim kullandığına göre bu artık bir işaret sıfatı olur. C şıkkı şunlar işaret zamiridir. Doğrudur. D şıkkı onları hemen dolaba kaldırın. Bakın onları dediği burada yiyecektir ya da kıyafettir. O zaman işaret zamiri olur. Onu güzelce temizleyip ortalıktan kaldırın. Yine burada kastettiği bir kıyafet olabilir. O zaman bu da nedir? Yine bir işaret zamiri olarak kabul edilir. Sorunuzun doğru cevabı B şıkkı olacaktır. Geçiyoruz 5. sorumuza. Hemen şöyle sorumuz gelsin. Demiş ki aşağıdaki cümlelerde altı çizili sözcüğün hangisi farklı türdedir demiş. Ne aramam gerekiyor? İsim, sıfat, zamir, zarf olarak bakacaksınız. Hepsi kelimesini unutmuyorsunuz. Bu sadece arkadaşlar belgisiz zamirdir.
Kimi dertler vardır derken dikkat edin. Önünde isim var. O zaman benim buradaki kimi sözcüğüm bir sıfat olur. Bu durumda Adana ya da Bursa olacak cevap. Buraya dediğinde bakın burası yinedir, yine bir işaret zamiridir. Onlarla nedir bir kişi zamiridir. Herkes nedir bir belgisiz zamirdir. O zaman cevabımız ne olacak diyoruz? B şıkkı sıfat görevinde bir sözcük oluyor. Geldim 6. sorumuza. Hemen şöyle bakalım. Sorumuz gelsin. Cümlelerin hangisinde belgisiz zamir kullanılmamıştır? Falan mahalleden derken arkadaşlar falan burada isimle beraber kullanıldığına göre belgisiz sıfat yapar. O zaman bu cümlede yok. Onlardan hiçbir şey istemiyorum. Evet, burada şey sözcüğü var. C şıkkında bazıları var. D şıkkında biri kelimesi var. E şıkkında çoğunu sözcüğü var. Belgisiz zamirlerimiz var. A şıkkında ise belgisiz sıfat var diyoruz. Yedinci sorumuz. Demiş ki bu cümlede yer alan zamirin türü hangisidir? Her gün dediğinizde bakın sakın her kelimesini burada belgisiz zamir olarak almayın. Çünkü yanında ne var? Bunun isim var. O zaman belgisiz zamir olamaz. Her gün yüzüne baktığımız insanların kaçını doğru anladık bu hayatta? Burada kaçını nedir değerli arkadaşlar? Bir soru zamiridir. Gördüğünüz gibi kişi zamiri, işaret zamiri, bilgi zamiri yok. Bu hayatta yine işaret zamiri diyemezsin. Çünkü yanında isimle kullanıldığına göre bu işaret sıfatı olacaktır. Cevabımız soru zamiri olacak. Gelsin 8. sorumuz. Diyor ki cümlelerin hangisinde soru zamiri cümleye soru anlamı katmamıştır? Bakalım. Valizini alıp da nereye gidiyorsun? Soru zamiri soru anlamı katmış. Bir daha seni buralarda kimlerle göreceğim ben? Soru zamiri soru anlamı katmış. Hangisini beğendiğini sana söyledi mi? Şimdi bakın burada soru anlamını katan nedir? Soru edatıdır, mi edatıdır. Peki benim cümlemin içinde hangisini diye bir soru zamiri var mı? Var. Soru zamiri var ama buraya dikkat et. Soru anlamını sağlayan sözcük burada mi edatı. O zaman C şıkkı benden istediği cevap. Nereye gidiyorsun kimseye demeden? Evet, nereye burada yine bir soru zamiridir. Seni kim aramış? Evet, kim burada yine soru zamiridir. Soru anlamını da bu zamirler sağlamıştır diyoruz. Ve geçiyoruz 9. sorumuza. Hemen gelsin. Diyor ki cümlelerin hangisinde bir sözcük hem zamir hem sıfat olarak iki farklı görevde kullanılmıştır? Dikkat edelim, güzel bir soru. Sen bu soruların birkaçına bak dediğinde bu burada işaret sıfatı, soruların birkaçı dediğinde bu belgisiz zamir. Ben de diğer soruların birkaçına bakayım demiş. Burada birkaç yine arkadaşlar belgisiz zamir. Yani burada aynı sözcük hem belgisiz zamir hem belgisiz sıfat olmamış. Çoğu sorunu dediğinde bakın nedir bu? Belgisiz sıfat yapar çünkü önünde isim var.
Çoğu sorunu kendim hallettim. Ancak insanların çoğu bunu görmedi dediğinde buradaki çoğu ne yapar size? Belgisiz zamir yapar. O zaman hangisinde benden istediği örnekler var? B şıkkında diyoruz. C'de bu kitap sıfat, bu dosya sıfat, farklı görev olmadı. D'de az laf sıfat, az gürültü sıfat, burada da farklı türde olmadı. Hiçbir insan sıfat, hiçbir şekil sıfat. Burada da istediği gibi olmadığına göre cevabımızın B şıkkı olduğu aşikar oldu. Geldik 10. sorumuza. Diyor ki hangisinde altı çizili zamirin yapısı diğerlerinden farklıdır? Hocam ben burada ne anlayacağım? Hiç kendinizi sıkıntıya sokmanıza gerek yok. Zamirin yapısı dediğinde senin zamir olan kelimen basit bir sözcük mü, türemiş bir sözcük mü, yoksa değerli arkadaşlar birleşik bir sözcük mü? Buna bakacaksınız. Benim basit, şunlar basit, bizim basit, herkesin basit ama birçok zamiri burada ne şekilde oluşmuş bir zamir? Birleşik isim şeklinde gelmiş bir zamir. O zaman C şıkkının yapısı birleşik, diğerleri basit şekildedir diyebiliriz. Gelsin 11. soru. Hemen inceliyoruz. Diyor ki hangisinde sadece tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması vardır? Dikkat edelim. İsim tamlaması olacakmış. Bunun tamlayandaki sözcüğü zamir olacakmış. A şıkkında bakın bir kere isim tamlaması yok. B'ye baktık. Benim derdim dediğimde bu bir isim tamlaması mı? Evet. Peki bu isim tamlamasının tamlayanı şu an zamir mi? Zamir. O zaman bakın B şıkkında benden istediği gibi bir şey var. C şıkkı bir kere burada isim tamlaması yok. D'de sanatsal etkinlikler sıfat tamlamasıdır yok. E'de iş yerlerinden birkaçı. Burada bir kere bir zamir yok. Vergilerini zamanında ödemiyor. Burada bir zamir yok. Bu durumda B şıkkının doğru cevap olması kesinleşmiştir diyoruz. Gelsin 12. sorumuz. Hemen bakalım. Geldi şöyle. Demiş ki cümlelerin hangisinde hem tamlayanı hem de tamlananı zamir olan bir tamlama istemiş. E'den başlayalım. Bizim fikirlerimiz isim tamlaması, sadece tamlayan zamir. C şıkkı, D şıkkında bir kere isim tamlaması yok. C şıkkına bakalım. Şu dolabı açın da içindeki yiyeceklerden biraz bizlere verin. Burada da yok. D şıkkında kimin nesi belirtili isim tamlamasıdır değerli arkadaşlar. Peki kim nedir bir Soru zamiridir. Ne nedir? Bir soru zamiridir. Bakın hem tamlayanı hem tamlananı zamir olan bir isim tamlaması B şıkkında çıkmıştır. A şıkkı çoğunun ne anlatmaya çalıştığını maalesef anlayamadık. Burada bir kere bir fiilimsi var. Fiilimsi demişim, çok özür dilerim. Burada bir belgisiz zamirimiz var ama belgisiz zamir burada bize isim tamlaması kurmamış. Hatta belgisiz zamir olan bu çoğunun kelimesi tamlayan olsa da tamlananın da zamir olan bir sözcük yok. O zaman A şıkkının doğru olma ihtimali yok diyoruz ve geçiyoruz 13. sorumuza. Bakalım cümlelerin hangisinde zamirden türeyen bir sözcük sıfat olarak kullanılmıştır? Aman Allah'ım dikkat edin değerli arkadaşlar. Zamirden bir kelime türeteceğiz. Yapım eki getirerek bir zamire kelime türeteceğiz. Aynı zamanda bu türettiğimiz sözcük cümlede sıfat görevinde olsun. A şıkkı sencil olmayı, bak senden sencil, eyvallah hocam türedi. Ancak yanında nitelediği bir isim var mı? Yok. O zaman burayı alamazsın. Kimileri var ama bu türemiş değil. Bize yine türemiş değil. Bencil insanlar. Bakın nasıl insanlar? Bencil. Peki bencil kelimesinin kökü nedir? Ben. Zamirden mi türemiştir bu? Evet. O zaman benden istediği cevap C şıkkı diyorum. D şıkkında böyle bir örneğim yok. E şıkkında keza yine böyle bir örneğim yok. Cevabımız C şıkkı olacaktır. Gelsin 14. sorumuz. Hemen bakalım. Demiş ki bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde sözcük halinde bir zamir vardır? 5'ten başlayarak ilerleyelim. 5. cümlede arkadaşlar bu şekilde bir zamir yok. 4. cümle tek taraflı bir bağlanış, bizi kelimesini gördün. O zaman yapıştırdın. Cevabım C şıkkı, yani 4 numaralı sözcük olacak. Hemen 3 numaralı kısma bakalım. 3 numarada böyle bir zamir yok. 2 numarada hiçbir kelimesi sizi yanıltmasın. Çünkü yanında isim var. O zaman bu belgisiz sıfat olur. Gider. 1 numarada her kelimesi sizi yanıltmasın. Yanında bir isim var. Bu da ne olur? Bir belgisiz sıfat olur. Sorunuzun doğru cevabı 4 numara C şıkkı olacaktır sevgili arkadaşlar. Geçiyoruz 15. sorumuza. Diyor ki bu parçada sözcük halinde kaç tane zamir vardır? Bakalım. Tramvayda ayakta kalmış bir kadına yerinizi veriyorsunuz. Yüzünüze burun delikleriyle yüksekten bir bakış ve hiçbirinin derken bir. Dilinde aradığınız o ince, o kibar, o insanı insan yapan güzel kelime yok.
Geçen yıl Atina'da bindiğim bir otomobilin şoförü bana bu kelimeyi 10 kuruşluk bahşiş için söylemişti. Hem başından kasketini çıkararak hem de kelimenin başına bir şey ilave ederek. Bu durumda bakın değerli arkadaşlar, kaç tane sözcük halinde zamir karşımıza çıkmış oldu? 3 tane diyoruz. Sözcük halinde zamir karşımıza çıkmış oldu. Hocam bu kelimeyi derken bunu alamaz mıyım? Hayır. Neden? Bu nedir? Bir işaret sıfatıdır. Çünkü yanında isim var. O zaman cevabımız C şıkkı olacaktır. Gelsin 16. soru. Bakalım ne diyor? Demiş ki bu dizelerde olan zamirlerin türleri hangisinde doğru verilmiştir? Kısacık yoğun bir akşam herkesin derken bir belgisiz zamirim var. O zaman belgisiz zamir olmayan şıkları bir baştan eleyeyim. Yüzünün bir anıya karıştığı yoğun bir akşam. Bana kelimesi geçti. Burada ne var şimdi bir tane de? Kişi zamiri var. O zaman B şıkkı benim doğru cevabım olacak. Hocam niye C şıkkı olamaz? Dikkat edin, sırasıyla doğru olarak verilmiştir dedi. O zaman önce belgisiz sonra kişi zamiri vardır diyoruz. Geçiyoruz 17. sorumuza. Demiş ki bu dizelerde numaralanmış sözcüklerin hangisinde ek halinde zamir yoktur? Benim bahtım iyelik zamiri. Benim sermayem iyelik zamiri. Bizim önümüz iyelik zamiri. Benim siyahım iyelik zamiri. Arkadaşlar gidiyorum kelimesine dikkat ediyorsunuz. Nedir hocam bu? Gitmek nedir? Bir fiildir. Fiillerde zamir eki olur mu? Tabii ki de ne diyeceksin? Olmaz. O zaman bir numara benim neyimdir? Sorumun doğru cevabı olacaktır. Gelsin 18. sorumuz. Hemen şöyle geldi. Bakıyoruz sorumuza. Tam şöyle birazcık büyütelim ve sorumuzu inceleyelim. Bu dizelerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci dizede hem kişi hem iyelik zamiri var. Bu aşk burada biter. Evet, burada bir işaret zamiri var ve ben çekip giderim, ben derken bir kişi zamiri var. Tamam, kişi zamiri demesi doğru. Ancak iyelik zamiri var mı arkadaşlar burada? Yok. O zaman A şıkkı şu an hatalı. İkinci dizede birden fazla iyelik zamiri var. Benim yüreğim, benim cebim. Evet, B şıkkı doğru. Üçüncü dizede bu kelimesi işaret sıfatıdır. Bu aşk, evet doğru. Dördüncü dizede sadece kişi zamiri vardır. Ve ben çekip giderim, bir nehir akıp gider. Bakın, evet sadece kişi zamiri var. Doğrudur.
Üçüncü dizede burada kelimesi işaret zamiri. Evet doğru. Sevgilim kelimesinde ise iyelik zamiri vardır. Evet bu da doğru. O zaman sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Çünkü iyelik zamiri yok. Aksine burada diye bir işaret zamiri var. Gelsin 19. sorumuz. Ne diyor? Bu dizelerde yine sözcük halinde kaç tane zamir vardır? Hemen sayalım. Meşhur bir dörtlüktür bu. 10'da 1, bunda 2, şunda 3, şunda 5, bunda 5, 10'da 6. Kimde ise 7, benim 8, 10'dadır 9. Yani toplam 9 tane değerli arkadaşlar sözcük halinde zamirimiz vardır diyoruz. Geçiyorum 20. ve son sorumuza. Şöyle bir tık küçültebilirim. Bakalım şimdi. Bu parçada numaralanmış cümlelerle ilgili verilen bilgilerden hangisi yanlıştır? Birinci cümlede birden fazla zamir vardır. Bakalım bizim zamiri var 1, onlarla zamiri var 2. A şıkkı doğru. İkinci cümlede soru zamiri yoktur. Konuşacağız da ne olacak? Ben burada ne kelimesinin yerine isim getirebilir miyim? Evet. O zaman bu soru zamiri olmaz mı? Olur hocam. Bu durumda B şıkkı hatalı. Üçüncü cümlede hem soru zamiri hem işaret zamiri demiş. Bakalım bunu işaret zamiridir. Doğrudur. İnsanoğlu bilginin neye yarayacağını derken soru zamiridir. Yani burası da doğru. Dördüncüde iyelik zamiri vardır. Ay'a gitmek, yıldızlardaki kişilerle tanışmak bizim başımıza değil mi bu? Evet. O zaman iyelik zamiri vardır. Bu da doğru. Beşinci cümlede sözcük halinde bir zamir örneği yoktur. Olsun. Bilgi uğrunda rahatımız bizim rahatımız, bizim mutluluğumuz. Ek halinde zamirler var. Ancak gördüğünüz gibi sözcük halinde bir zamir yok. O zaman bu da doğru diyoruz. Sorumuzun doğru cevabı ise B şıkkı olacak değerli arkadaşlar. Zamirler testimizin soru çözüm videosunun sonuna geldik. Bir sonraki çözüm videosunda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.